Merhaba arkadaşlar, güncel ayar ve destek videomuza hoş geldiniz. İlk olarak destek kodu nedir hemen anlatayım. PUBG.com sitesinde kayıt olup giriş yaptıktan sonra Steam hesabınızı bağlamanız gerekiyor. Steam hesabınızı bağladıktan sonra oluşturucu takdir programına tıklayıp 10kdays yani beni seçin. Böylelikle PUBG içerisinde satın alımlarınızda indirim kazanıp aynı zamanda da beni destekliyorsunuz. Şimdiden teşekkürler.